Çalışmaları sürüyor. Desteklediği milletvekili adaylarından Pervin Buldan Iğdır'da konuştu. Aysel Tuğluk da Van'da halka seslendi. Onların gündemlerinde demokratik özerklik var.
BDP Iğdır'da desteklediği milletvekili adaylarının katılımıyla miting düzenledi. Mitinge aralarında Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Baydemir'in de bulunduğu 3000 kişi katıldı. Yerel sanatçıların konserinin ardından bağımsız aday Pervin Buldan sahneye çıktı, halka seslendi.
12 Haziran'dan sonra bu halk artık kendi kararını kendisi verecek. Valisini kendisi seçecek. Kaymakamını kendisi seçecek. Demokratik özerkliği inşa edecek.
Barış ve Demokrasi Partisi'nin desteklediği adaylar Van'da da meydanlardaydı. Sağanak yağmura rağmen itfaiye meydanı tamamen doldu.
Desteğe aşitiye.
Bağımsız aday Aysel Tuğluk kalabalığa seslendi.
Yeni bir Kürt birliği doğuyor. Kürtler çözülmeye, inkara, tasfiyeye karşı hangi yapıda olursa olsun Kürtler aynı çatı altında ortak mücadeleye giriyorlar.